Başak Hanım, öncelikle yürekten tebrik ediyorum sizi. Yılın en iyileri bugün ödüllendiriliyor. Başarı ve kariyer ödüllerinde sizin firmanız da yılın en iyileri arasında yer aldı. Öncelikle duygularınızı almak isterim.
Ee, biz bu ödülü aldığımız için çok gurur duyuyoruz. Ee, Sinax firması olarak sinekliği ilk sektör haline getiren bir markayız ve otuz yıldır bu işleme devam ediyoruz ve bundan da çok gurur duyuyoruz.
Tabii efendim, e, Luna Medya ve Ratel Medya umarım sizin firmanızda yeni yılda, iki bin yirmi üç yılında uğur getirir. Nice ödüllerde, nice güzel projelerde medya ile sizi birleştirir. Temennisinde ben bulunayım en azından. Peki iki bin yirmi üç yılındaki hedeflerinizi de tabii almak isterim. Tabii köklü bir firmadan bahsediyoruz. Sizin firmanız köklü bir firma. Türkiye'de sektör açmış bir firma aslında. Bunu da koruyorsunuz yıllardır aslında. Başarıyı korumak da önemli bir şeydir ya. iki bin yirmi üç mottonuz nedir?
Ee, biz her zaman kaliteli üretim yapmak, bizim mottomuz her zaman kaliteli üretim yapmaktır. Çünkü biz biliyoruz ki kalitesiz üretim israftır. Bu yüzden hep Avrupa standartlarında üretim yapıyoruz. E, iki bin yirmi üç yılında da Almanya'da bir depo açmayı düşünüyoruz. Üretimimiz Türkiye'de olacaktır ama dağıtımımız Almanya'dan olacaktır. Ayrıca, e, Las Vegas'ta Şubat'ta bir fuar var, yapı fuarı, ona katılacağız. Evet, iki bin yirmi dört yılında da Stuttgart'ta R T fuarı var, bir de Nürnberg fuarı var, onlara katılacağız.
Siz bayağı iki yıl öncesini aslında planlıyorsunuz.
<laughs> Tabii ki biz öyle önceden planlama yapıyoruz.
Tebrik ediyoruz yürekten.
Teşekkür ederim.
Nice güzel projelerde umarım iki bin yirmi üç yılında firmanızın adını duyarız.
Teşekkürler, sağ olun.